İşsiz güçsüz bir adamda kaynağı bilinmeyen çok ama çok fazla para varmış. Herkes bu kadar çok parayı nereden kazandığını araştırıp duruyormuş. En sonunda adamı karakola çağırmışlar o kadar paranın hesabını vermesi için. Adam gitmiş karakola. Komiser hemen lafa dalmış. Anlat bakalım bu kadar parayı nasıl kazandın? Üstelik bir işin bile yok. Ben herkese iddiaya girerim komiserim. Ve her iddiayı da kazanırım. Olur. Sadece iddiaya girerek bu kadar para mı kazanılır? Size kanıtlayabilirim komiserim. Nasıl kanıtlayacaksın? Sizinle bir iddiaya girelim. Benim hiç iddia kaybetmeyeceğimi anlarsınız. yüz dolara bahse girerim ki ben sol gözümü ısırırım. Komiser düşünmüş. Bir insan nasıl gözünü ısırabilir diye ve sonunda olamayacağına karar verip iddiaya girmiş. Adam bunun üzerine takma olan sol gözünü çıkarıp ısırmış. Komiser hayrete onu izledikten sonra tamam ama bir iddiayla sana inanacak değilim demiş. Adam peki demiş. beş yüz dolara iddiaya girerim ki sağ gözümü de ısırırım. Komiser iki gözü de takma olsa bu adam görmez herhalde deyip bir daha girmiş iddiaya. Adam sağ gözünü de çıkarıp sağ gözünü de ısırmış. Komiser yine şaşırmış ama pes etmemiş. Adam tamam size son bir iddiayla daha girelim. Üstelik bu sefer bedava demiş. Komiser hemen heveslenmiş. Ne iddiası demiş. Adam demiş ki kimin uzunluğu buradaki herkesin toplam uzunluğundan daha fazladır demiş. Komiser şöyle bir etrafına bakmış. Yaklaşık on kişi var. Her birininki on beş santim olsa toplam yüz elli santim yapar. Tamam demiş. İddiaya girmiş. Adam indirmiş. Donunu bir bakmışlar. Küçücük bir şey komiser hani. Uzundu lan demiş adam. Çekin komiserim çekerseniz uzar demiş. Komiser adamın şeyini çekmeye başlamış. Çekiyormuş, çekiyormuş, uzamıyormuş. O sırada adam bir arkadaşına telefon etmiş. Alo Ali, oğlum komiserin eline verdim. yüz bin doları hazırla.